Kız bir durun, bir sakin olun. Allah Allah, beni de geleceksiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Hal hatır sorayım dedim konuşabilirsem. Çok ne konuşacağımı da bilmiyorum ama çok şey de yapmak istemiyorum. Hani uzatmak da istemiyorum çünkü sizinle konuşmam gereken bazı şeyler var. O yüzden hazırsak giriyorum ben konuya bodoslama bir şekilde. Çünkü nasıl konuşacağımı, ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü nasıl diyeyim, böyle 3-5 ya da 10 günlük bir şeyden bahsetmeyeceğim. Yani bir 5 yıllık kocaman bir hikayeden bahsediyorum. O yüzden beni de anlayın, kelimeler yani karışıyor birbirine, kuramıyorum cümleleri de çok ama bir şeyler söyleyeceğim. Var bir şeyler. Bir şeyler konuşmamız gerekiyor işte. Sakin, sakin, sakin. Her şeyi halledeceğiz. Soracaksınız, bir şeyler cevaplayacağım. Hatta sorun bence. Ben cevaplayayım. Bu güzel taç için de teşekkür ederim. <laughs> Hani şok içindeyim şu an. Chat'in bu hızlı akışına. Herkes tabii ki de nasıl olduğunu çok merak ediyor. Aslında dün hepiniz Deniz'in yayınında bunu dinlediniz. Onun ağzından, onun heyecanından. Bir de benden dinleyin istedim. Ama detaylara gelirsek inanın hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam, yetti bu kadar. <laughs> Kapatıyorum ben. Görüşürüz. Allah'a emanet. <laughs> Söylediği her şeyi dinledim. Ben yayını izliyordum. Nasıl konuşmaya başladık? Yani çok garip. Bu böyle nasıl tarif edilir ben de bilmiyorum ama hiç aklımıza bile gelmeyecek bir şekilde bir yerde böyle denk geldik. Yani sonrasında konuşalım dedik. Konuştuk. Sonra orada konuştuk, yetmedi. Gittik baş başa başka bir yerde konuşmaya devam ettik. Çünkü bence bizim konuşacak çok şeyimiz varmış. Biz hiç konuşmamışız. Yani ben onu anladım. Ama şunu da söylemek istiyorum ki zaman çok güzel bir şey. Çünkü büyümenin bu kadar güzel bir şey olduğunu bilseydim daha önce büyümek isterdim. <laughs> Yani iki olgun insan karşı karşıya gelip konuştuğunda birbirini anlayabiliyormuş yani. Aslında olay bundan ibaret. Yani sohbet muhabbet ettik aslında bakarsanız. Konuştuk. Öyle bir şey değil. Nasıl diyeyim? Çok da bir şey söyleyemiyorum ama böyle konuştuk, sohbet ettik. Sonrasında zaten bizi gören herkes Kameraları çıkarıyor. Fotoğrafımızı çekmeye çalışıyor. Hadi çekmediler diyelim. Böyle en akla gelmeyecek yerlerde görüşüp konuşup birbirimizi anlamaya çalıştığımız yerlerde kamera kayıtlarıyla ortaya çıktı insanlar falan böyle. Çok garip şeyler oluyor. Neyse. Denizden bahsediyorum. Yeter, tamam. Tamam. Tamam, yeter bu kadar. Konuşmayın daha fazla. Daha da fazla konuşmayın.